Kadına yönelik şiddetle mücadele yalnızca kadınların değil, tüm toplumun adalet, eşitlik ve demokrasi sınavıdır. Kocaeli Barosu olarak bir kez daha yineliyoruz. Kadına yönelik şiddet özel alanın değil, kamusal sorumluluğun konusudur. Devletin tüm kurumları, yargı organları ve karar vericileri kadınların yaşam hakkını güvence altına almakla yükümlüdür. Bir kez daha haykırıyoruz. Kadına yönelik şiddet önlenebilir. Yaşam hakkını korumak ertelenemez pozitif bir yükümlülüktür. Yaşam hakkı kutsaldır, eşitlik vazgeçilmezdir. Adalet geciktirilemez bir sorumluluktur. Kasım tüm dünyada kadınlara yönelik şiddete karşı yükselen ortak sesin günüdür. Bugün bir anma değil, her geçen gün artan şiddetin, görmezden gelinen eşitsizliklerin ve kadınların yaşam haklarına ilişkin pozitif yükümlülüklerin hatırlatıldığı gündür. Şiddeti önleyecek tedbirlerin alınmaması sebebiyle Türkiye'de kadınlara yönelik şiddet, münferit olaylardan ibaret bir silsile olmanın ötesine geçerek bir olgu haline gelmiştir. Eşitsizlik ve cezasızlık ise eşlik eden diğer olgusal gerçekliklerdir. Kadınlar evlerinde, iş yerlerinde, okulda, sokakta, adliye koridorlarında şiddete uğramakta, koruma kararları çoğu zaman kağıt üzerinde kalmakta, adalet gecikmekte ve hiç gelmemektedir. Her bir kadın cinayeti, devletin yaşam hakkını koruma ve önleme pozitif yükümlülüğünü yerine getiremediğinin acı bir göstergesidir. 6284 sayılı kanunun eksiksiz ve etkin biçimde uygulanması, kolluk ve yargı mercilerin görevlerini toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifiyle yerine getirmeleri, ulusal ve uluslararası normlarla güvence altına alınmış sorumluluklardır. Şiddetin ulaştığı boyut, bu sorumlulukların yerine getirilmemesinin yanı sıra İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının yarattığı koruma boşluğunun da en somut göstergesidir.